Aa, Fenerbahçeli abi. Abi merhaba, sana soralım.
Merhaba kardeşim, buyur.
Süper Kupa hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Formayla görünce sorayım dedim.
Ha sor. O zaman özellikle şunu söyleyeyim. Ben Fenerbahçeliyim ama Galatasaray, yani Muslera'yı o kadar çok seviyordum ki, o kadar çok takdir ediyordum ki şu andan itibaren asla sevmiyorum.
Neden?
Sebebine gelince 17-18 yaşındaki çocuklarla sahaya çıkacaksın. Burada 90 dakika bir maç oynamış gitmiş çocuklarla, bu olayı da bildiğin halde çıkacaksın, çocuklar gibi sevineceksin.
Bir de gol yediler.
Ya
Küçük çocuklar.
çocuklar gol yedi ama onu neydi şey?
Asıl golü Ali Koç mu yedi diyorsun?
Yok ya, Ali Koç'un da hataları var. O ayrı bir mesele. Sen çok dürüst bir takımsan çıkaydın U19'una.
Biraz gelelim abi.
U19 takımıyla çıkaydın sen de karşısına.
Evet, Galatasaray da öyle çıkmalı.
Birinci dakikadan itibaren şey gibi saldırmanın, çocuklar gibi sevinmenin, golü atıp da yani çok ayıp.
Normalde başta şey diyorlardı, topu out'a atacağız sonra.
Yok, taca atacaklardı topu. İşte 7 numara kimdi Galatasaray'ın?
Şimdi 7 numara Kerem.
Kerem. Anlaşma öyleydi. Taca atacaklardı. Hatta Kerem'in maçtaki hareketlerini gördüysen ellerini açtı, niye böyle yaptınız diye. Şu anda Galatasaray'da bir Kerem'i seviyorum.
Teşekkürler abicim cevabın için.
Ya biz Suudi Arabistan'da bir milli maçımızı okutamadık ya.
Bizim aslında etik değerlerimiz bozuldu diyebilir miyiz?
Bak Arap, götü boklu Araplar var ya, Suudi Arabistan var ya, onunla bir milli marşımızı okutamadık ya. Ondan sonra biz büyük devlet. Nasıl büyük devlet oluyorsun sen?
Evet, Süper Kupa'dan bahsediyorsun.
Süper Kupa'da en güzel helal olsun Ali Koç'a. Vallahi billahi.
Buradan spor gündemine de değinmiş olduk. O konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Evet, yok abi. Ya o konuda bir şey değil. Ali, ben Beşiktaşlıyım.
Ben de Beşiktaş.
Ama Ali Koç sonuna kadar haklı kardeşim.
Öyle mi?
Tabii canım, keşke herkes o adam gibi olsa.
Ama orada biraz siyaset çevirdi gibi ya.
Ama he?
Süper Lig'deki maçlardan çekilmedi.
Yani görmüyor.
Süper Kupa'dan çekildi.
Adam akşam ya gole bir de seviniyorlar utanmadan ya FETÖ Sarayı ya. He, bir de seviniyorlar ha. He?
FETÖ Saray dedi. Siyaset bitti, şimdi spordan kavga edecek.
Arkadaşım adam zaten sahadan çekilmiş. Niye sen seviniyorsun ki? Adam U19'u çıkarmış, orada maç yapıyor. Sen yalanla.
Gelin sohbet edelim abi. Gel gel, sen de söyle. Gel gel.
Ben
Ama tartış.
Ben
Beşiktaşlıyım.
Abi Beşiktaşlı, sen Galatasaraylı.
Galatasaraylıyım. Ben Galatasaraylıyım.
Ses yükseltmeden, tartışmadan.
Ben Galatasaray. Hayır, bir de seviniyorlar.
Tamam, sen söyle abi düşünceni.
Ne seviniyorsun ya?
Sevineceğim tabii. Niye sevinmeyeceğim?
Ya ne yaptın ki seviniyorsun sen?
Kupa aldım. Kupa aldım.
Sen ne yaptın? Hangi kupa? O kupa. Sen şimdi o kupanın üstüne lan sen helal olsun vallahi bile.
Niye sevinmeyeyim ben?
Büyük adamsın. Gel sen tebrik ediyorum. Hak ettin ama. <laughs> Vallahi hak ettin.
<laughs> Yani
Ama ben Galatasaraylılardan da duyuyorum, beleş kupa diyorlardı maçtan önce.
niye beleş kupası çıksalar?
Zaten
Beleş kupa abi.
Çıksalardı da oynasaydık.
iki hafta öncesinden kapa bildirilmişti ya zaten maçtan çekileceği.
Çıksalardı o benim sorunum değil. Ben tam kadro sahada mıydım?
Ama Icardi de ilk dakikadan gol attı.
Ya bari bak bir tane
Hatası ne biliyor musun?
Ne abi?
bir gol at.
Tamamen çıkmayacaktı.
Ha.
U19'u götürmesi hiç
Değil mi? Hiç çıkmayacak.
Şov yapmayacak. O çocukların suçu yok.
çıkmayacaktı. Hiç.
Evet. Bence de orası biraz şov oldu.
O çocuk...
Hatta Süper Lig'deki maçlardan da çekilebilirdi. Süper Kupa biraz şov gibi oldu.
Hayır, Samiyan'dan da çekilsin, göreceğiz. Bu kadar söylüyorum ben sana.
Hayır bari sevinme.
Niye sevinmeyeceğim? Kupa almış.
Ya ne yaptın ki seviniyorsun sen? Ne yaptın he? Allah Allah. <laughs> Sen ne yaptın ne?
Bayram günü.
Kupayı aldım, ne yapacağım? Geçen senenin şampiyonuyum ben.
Ya kupa nasıl alır? Ya dayı öyle bir kupa mı olur ya? Ben şimdi burada dileneyim, birisi gelmiş bana para verecek.
Ben dilenme değil, ben gideyim de gittim.
Ondan sonra akşama kadar 1000 lira aldım, sevineyim.
Ben geçen sene şampiyon oldum mu?
Hangisi?
2023'te şampiyon oldum mu?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
2023'te şampiyon oldum mu? Oldum.
Galatasaray şimdiye kadar şampiyonlukların hepsi şaibeli.
Sen hangi takımsın abi?
Ben Beşiktaşlıyım kardeşim.
Tamam, evet, normal. Bir şey söyleyemem.
Şaibeli ya.
Bunlar kuş birliği. Bir şey olmaz bunlardan.
Ya şaibeli kardeşim.
Ben de Beşiktaşlıyım abi, niye öyle diyorsun?
FETÖ diyor ki ben bütün Galatasaray hep bizden diyor. Ya bir kere FETÖ Sarayı taktılar. Ya Allah'tan korkun ya.
Tarihe gireceksek şimdi Beşiktaş'ı konuşacaksan o farklı bir şey.
Tarih, en temiz tarih kimin biliyor musun? En temiz tarih bak Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın tarihi. Tabii canım.
Fenerbahçe'nin tarihi temiz. Çünkü şampiyon olmadı adamlar.
Bak benim kızım Galatasaray'da, o bile Galatasaray'ı bıraktı.
Normal.
Gözünü seveyim senin ya.
Yanlış yola sapmış. Bak şu çocuk Galatasaraylı.
Ha olmaz.
Ama şöyle bir şey de var abi.
He.
Şimdi çekilmiş olsalar bile ilk dakikadan gol yediler, her türlü kaybedecekti.
Sevinme bari.
Hayır, Fenerbahçe zaten her türlü
Bedavadan kupa alıyorsun.
Ne güzel oluyor işte.
normalde zaten.
Az takım çıksaydı abi, o benim problemim değil.
Ama bak biz Galatasaray Suudi Arabistan konusunda çok takdir ettik.
Abi ben
Bak Suudi Arabistan.
Buyur abi.
bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum.
Bak ekonomide girdik Fenerbahçe.
Bak Fenerbahçeli olarak söylüyorum.
Sen var ya.
Galatasaray'ın kupa kazanmasındaki en büyük etken Ali Koç'tur abi. Ali Koç'tur. En büyük etken Ali Koç'tur.
Aynen öyle.
Bak çok koyu bir Fenerbahçeliyim ben. Ama Ali Koç'un bu yaptığı şey gerçekten Fenerbahçe'yi rezil etti yani. Dün 18 yaşındaki o çocukların orada çıkıp oynaması, gol yedikten sonra da çıkması falan gerçekten bu çok şeydi. Ya Fenerbahçe U19'a çıkacaksa ya Galatasaray da U19'a çıkacaktı. Galatasaray asla çıkacaksa Fenerbahçe de asla çıkacaktı.
Bak ben kendi düşüncemi söyleyeyim.
Trabzon sana bir soru soracağım Fenerli olarak kardeşim. Sen o kadar Galatasaray'ı suçlamışsın. Yok FETÖ'cüsü, yok BK sorunu, onu demişsin, bunu demişsin.
Bir dakika bir dakika, sen şimdi Fenerbahçeli mi oldun?
Ya onu girme abi, ben Galatasaraylıyım.
Abi Galatasaraylı.
Bir FETÖ.
Ben Galatasaraylıyım.
Galatasaraylı.
Ben şunu söylüyorum sadece sana. Sen benden bir adım bekliyorsan benim huyuma gideceksin. Doğru musun kardeşim? Huyuma gideceksen ben de senin huyuna gideceğim. Karşılıklı olacak. Sen bir tarafı kişisel örnek olarak söylüyorum. Suçladığın takdirde karşı taraf sana adım atar mı? Atmaz.
Atmaz. Bak abi ben gene diyorum çok gerçekten çok koyu bir Fenerbahçeliyim.
Ortamı geriyorlar. Başka hiçbir şey yok.
Bizim bu kötü gitmemizin en büyük sebebi Ali Koç. Gerçekten Ali Koç yani.
Bak ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Bence Fenerbahçeleri kendine bağlamak için böyle bir hamle yaptı.
Bak abi bak Ali Koç'un öyle
Sen de öyle düşünüyor musun?
Kolay gelsin.
düşünüyorum. Bak abi bak Ali Koç her böyle kaybettiğinde falan hep 5 yıldız konusunu açıyor ya da işte başka şey.
Eyvallah abi. Abi sen iyi düşün. İyi düşün. Ya Fenerli ol ya Beşiktaşlı.
Bir kere de kazandığında aç ki değil mi? Bu konuları şey yapmasınlar.
Ben Beşiktaşlı olarak söylüyorum bu arada.
Ha.
Yanlış anlama.
Yani bak diyorum ki sen bu 5 yıldız konusunu veya işte 59 öncesi şampiyonluklar, işte 2010-11 Süper Kupası'nı işte dün diyor ya Şanlıurfa'da Beşiktaş'ta oynatacağız falan.
Abi size kolay gelsin.
Sen bunları kaybettikten sonra değil, kazandıktan sonra söyle ki bu şeyde taraftar da arkanda dursun. Yani şimdi bak ben 18 yaşındayım. Ben şampiyonluk gördüm ama hatırlamıyorum, anladın mı? Ben yani ben hatırlamıyorum işte.
En son 7 yıl önce mi olmuştu?
Ben şampiyonluk görmedim. Ali Koç'un şampiyonluk borcu var bize. Bu gençlere şampiyonluk borcu var. Kimse kusura bakmayacak.
Koç geldiğinden beri şampiyon oldu mu Fenerbahçe hiç? Hiç olmadı.
Bak 6 sene içinde 5 kere takımı çekeceğim demiş. Ya adam akıllı çekersin, cezanı yersin ya da o zaman konuşmazsın. Yani Fenerbahçe taraftarı gerçekten çok dolu yani.
Siz de yoruldunuz artık.
Biz de yorulduk. Gerçekten saçlarım beyazlamaya başladı benim artık.
Hani genel seçimde umut yorgunu diyorlardı ya, bir tık öyle bir şey oldu sizde.
Evet, evet. Gerçekten artık her sene her sene güzel başlıyor. O kadar transferler yapıyor ama ondan sonra bitiriyor. Bu da olmaz ama. Ya sağlam transfer yapacaksın, taraftarı galeyana getirmeyeceksin.
Aslında transfer döneminde güzel transferler oldu ama Galatasaray bir tık daha öndeydi.
Galatasaray önde ama sen her maç sonu açıklamasında Galatasaray'a sallarsan bu da olmaz ama. Yani tabii sallayacaksın, bu rekabettir. Erden Timur buna sallar, bu Erden Timur'a sallar.
Maçtan sonra zaten Dursun Özbek ben Ali Koç'a destek veriyorum ama bu yaptığı yanlıştı tarzında bir açıklamada bulundu.
Bakın şimdi şu Fenerbahçe'yi konuştuk, hep biraz da Galatasaray'a söyleyeyim. Şimdi bak Galatasaray'da şunu yapıyor. Mesela kendisi kazandığında hakemlerimiz çok güzel diyor. Ama kaybettiği zaman diyor ki yabancı hakeme ihtiyacımız var diyor. Tam bu sefer biz diyoruz yabancı hakem. Biz yabancı hakem derken onlar maçını kazanıyorlarsa bu sefer diyorlar hakemler de hata yapabilir falan filan diyorlar. Bu sefer onlar da buradan vuruyorlar. Ali Koç daha da sinirleniyor. Kızışıyor ortalık. Bilmiyorum, Allah hayırlısını versin ama şey olsun, Ali Koç'un gitmesini istiyor artık bu taraftar. Gerçekten.
Siz de bir sene şampiyon olun ya artık. Ben samimiyetle söylüyorum bunu artık bir Beşiktaşlı olarak.
Dayı dakika bir gol bir çıktın sağdan.
O konuya girmek istemiyorum. O girersem çıkamayız gerçekten o konu.
Icardi koydu çıkarttı.
<laughs> Ne yaptı?
Icardi koydu çıkarttı abi.
Ama biz zaten oraya gelmişiz. Bizim orada ne amaçla geldiğimiz,
Dayı sen siyaset konuşmuyor musun?
Normalde onu soruyorduk. Vatandaşın gündemi farklıymış demek ki.
bizim oraya zaten geldiğimiz amacımızın ne olduğunu da biliyoruz. Biz oraya zaten oynamamaya geldik. 9 kişi, bir dakika, 9 kişi çıkacaktı. 3 kişi sakatlanıp çıkacaktı. Maç zaten tatil edecekti. Biz oraya 90 dakika oynamaya gitmemiştik. Bir. İkincisi de Kerem Aktürkoğlu demiş ki biz demiş maçtan önce biz demiş topu demiş taca atacağız ya da kim başlarsa taca atsın. Siz de çıkın demiş, maçı hiç oynamayalım demiş. Maç başlıyor. Top gidiyor.
Icardi herhalde Türkçe bilmiyor. Onu Türkçe söylediyse anlamamış, gol atmış olabilir.
Valla nasıl yaparsa yapsın onu orada yapacaklar. Erden Timur da çıkmış konuşuyor. Madem U19'da Fenerbahçe çıktı, Galatasaray da U19'da çıkacak. Güzel bir maç olacak. Ya da o A takımda çıktı, o da A takımda çıkacak. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şey diyeceğim bir dakika.
Sen söyle buraya şey ekrana.
Şey adı neydi? Top sana ne kazandırıyor?
Ne?
Top sana ne kazandırıyor?
Bir şey kazandım. Biz zevkini izliyoruz.
Tamam niye siyaset konuşmuyorsun şimdi?
Ben geldim burada şey konuşuyorlar artık.
Abiler birden futbola girince o da şey dahil oldu.
Ya dayı sen de sen futbolun peşinden koşturmuşsun, sen ne kandırıyor adamlar değilim dayı ya.
Sen de futbolcu musun, oynuyor musun? Sen hangi takımlısın?
Ben takım tutmuyorum, Galatasaraylıyım ama takım tutmuyorum ama.
Galatasaraylısın.
He.
Ama takım tutmuyorsun.
Yok abi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunlar abi böyle şey ya.
Ne TV?
Zasparagas YouTube'da.
Ne zaman yayınlanır?
En kısa zamanda yayınlanır bu.
Tamamdır.
Bakalım durumlar ne olacak? İki takıma da başarılar diliyoruz. Bayram da yaklaşıyor. İyi bayramlar da diliyoruz. İyi günler diliyoruz size de. Abone olmayı unutmayın.